Ee, oyun e, video başladı herhalde. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben artık zombi aksolotulum. Bugün sizlerle birlikte ayıcıklarımı konuşturmaya çalışacağım. İnşallah konuşurlar. Siz yokken konuşuyorlar. Konuşturmak istiyorum onları. Evet, hemen geçelim. İlk önce şekeri çıkartalım bu arada. Şeker. Evet. Şeker. Ee, konuşmuyor. Bir dakika. Şeker, utanıyor musun? Merhaba Şeker. Şeker konuş. Bir dakika. Şeker konuşmuyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, ilk öncelikle e, nasıl yani? Neyse. <laughs> Kabul ettim. Ee, arkadaşlar ilk öncelikle ee, bir dakika. Neyse, şunu bitirelim arkadaşlar. Heh. Evet, ilk öncelikle arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz sizce? Ay, <laughs> ay ne yapıyoruz diyorum ya. Of. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar bir dakika, Ela istek attı. Kuardek sen sen ne? Sen ne? Sen ne? Sen ne? Sen neyse. Ördek. Bu arada siz şöyle bir şey söyleyeceğim. Videoyu kapattım diyecek. O zaman konuşur arkadaşlar. Ben onu artık e, yavaş yavaş alıştırmam gerek. E, hangi sadık dostu istiyorsun? Bilmiyorum. Tamam. Evet. Yok, seçemem. Neyse. Evet. Arkadaşlar sizlerle birlikte ee, sizlerle birlikte şimdi bir şey yapacağız ve e, ağlaması iyi olur. Neyse. Ee, evet şimdi siz, size ben videoyu durdurdum diyeceğim ve o konuşacak arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım.
Şeker. Şeker. Şeker konuşsana. Şeker hadi konuş. Hadi Şeker konuş. Hadi ya. Şeker tamam, bak kimse yok. Bak kimse yok artık. Videoyu durdurdum Şeker. Hadi konuşabilirsin. Emin misin Miya? Eminim Şeker, hadi konuşabilirsin. Aa, bu arada Şeker sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Ee, senin evin nerede? Burada ya, bilmiyor musun? Ha, burada, tamam. Bak Şeker çok güzel değil mi? Bak sen burada böyle al izle. Böyle çok güzel. Evet, çok güzel yapmıştık bunu. Burayı seninle birlikte yapmıştık. Evet. <laughs> Seninle yapmıştık. Geç şuraya. Bak resim de çizebilirsin. Çok güzel. <laughs> Şurayı şey yapacaktık seninle birlikte. Buraya yatak yapacağız seninle. Tamam. Hadi Miya. Ee, ben biraz utanıyorum da video çekmekten. Videodan utanıyor musun? Ciddi misin sen? Evet. Sanki sen okula gidince, yeni okula başlayınca utanmıyorsun Miya. Miya ne alaka? Mira Mira. <laughs> Neyse. İşte öyle, tamam mı? Şeker tamam mı? Tamam. Şeker az önce senin karnın mı guruldadı? Evet. Acıktım ben. Gel seni yemek yemeğe götürelim. Pizza yemek ister misin? O. <coughs> Oy oy. Hı, tamam. <laughs> Neyse. Videoyu başlatsam sen konuşsan olur mu lütfen? Hayır, olmaz. Neden? Utanıyor musun? Evet, utanıyorum. Utanma ama bak. Şeker, utanmana gerek yok. Ne olur mu? Utanmana gerek yok Şeker. Ne olur konuş. Olmaz, konuşamam. Ya Şeker azıcık konuşuver ya. Lütfen. Hayır. Bak sana, bak ne aldım. Bak. Gerçekten mi? Çok acıktım. Karnım gurulduyor. Ver. Tamam ama videolarda konuşacaksın. Söz mü? Tamam, söz. Tamam. Hadi ye bakayım. Al bakalım.
Yam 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 yam. Gel şeker. Yedin mi? Yedim ya. Şeker hazır mısın konuşmak için? Evet. Hadi şeker başlattım. Hadi konuş. Merhaba. Niye sadece bir merhaba diyorsun? Merhaba ne alaka? Merhaba. Ben Şeker. E adı, adını herkes biliyor bu arada. Bak burada yazıyor. Tamam. Ben daha bir yaşındayım. Benim Miya getirdi bu dünyaya. Evet. Saçma. <laughs> Neyse gel Şeker. He, tamam. Ee, Miya bir şey sorabilir miyim acaba? Sorabilirsin Şeker. Ne sormak istiyorsun hem? Ay çok çok çok. Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Şeker yiyeceğim bunu. Size kaç gündür göstermiyordum şekeri ve şimdi gösteriyorum. Çok tatlı. Şeker? Efendim? Diğer arkadaşlarımı da göstersem mi? Diğer videoda hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şeker. Şeker gel bakalım. Gel senin popişini yerim ben. Senin o popişini yerim. Tamam mı Şeker? Senin o popoşini yerim. Popişini yerim. Popoşini yerim. Niye ne yapıyorsun ya? Abartma. Tamam hadi gel. Arkadaşlar benim adım şe e, ay şeker ne alaka? Benim adım Mira bu arada ama e, artık şey adım Zombi Axolotl. Ama yanlış yazdım. Aksiolotl yazdım. Axolotl yazacaktım. Axolotl bir dakika. Aks, Ak, nasıl yazılıyor? Axolotl. Ak. Şurayı O olarak yapacaktım. Ak. Bir dakika. Hayır. Akso. Şurayı çekti herhalde bir dakika. Akslu. Aks. Akso. Bura O. Akso. Bura L. Aksolo. Böyle. <laughs> Yanlış yazmıştım ya. Neyse. Şeker. Videoya diyeceğim bir şey var mı? Evet var. Ne? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa üzülüyorum. Yo üzülme, gel buraya. Ham ham ham. Arkadaşlar ben şimdi bir tane daha şey yapacağım aslında. Bir dakika. Böğürtlen nerede? Bir dakika paylaşayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim böğürtlerim nerede? Benim böğürtlerim nerede? Böğürtlerim nerede? Sadece böyle bir şey var. Bu da küçük değil. Böğürtlen. Böğürtlen. Heh, böğürtlen. Merhaba, nasılsın Miya? Nasılsın? İyiyim, sen? Ben de. Bugün hangi videoyu çekiyorsun? Kaç gündür o videodan bahsediyordun? Evet, bahsediyordum ve işte bu video. Ha, tamam. Çok güzelmiş. Sağ ol canım. Hadi hoşça kal. Şimdi huysuzu getiriyorum. Huysuz. Yani bulut. Bir dakika. Ya niye hepsi böyle? Arkadaşlar şu <laughs> bunun adını saymayın, tamam mı? Bulut. Huysuz muydu? Bulut mu koysak bunun adını ne koyalım? Arkadaşlar artık bunun adı huysuz. Huysuz. Bak senin o şeyinden tuttum bak. Bak gel buraya. Ha. Huysuz. Ne var? Yine ne oldu? Huysuz o nasıl bir ses, tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya ne var dedim. Of, bir git ya huysuz ya. Şimdi diğerini çıkart. Neyse diğer videoda yapmayacağım. Doğacını bulamıyorum. Galiba yaprak koyacağım. Yaprak. Miya nasıl bir ses ya? Yaprak değilim ben. Görmüyor musun? Allah'ım. Yaprak değilim, doğacım. Ama adın artık Yaprak. Ha, ben o adımı unuttum. Tövbe bismillah. Çok bağırıyorsun bu arada. Ay, hiç göremediğimiz ayıcıklar da var. Ha, Summer, Summer. Arkadaşlar ben Summer çıkartım. Sam bana çok kızar. Çünkü arkadaşlar onun sahibi var. İkimiz kullanıyoruz aslında. Summer. Summer. Of, adını Summer koydum diye konuşamıyor arkadaşlar. Of. Bunun adını ne koyacağım bilmiyorum. Sunny koyacağım ismini. Şu an Sunny. Tamam. Sunny, Sunny, Sunny. Tam beş kere Sunny deyince oluyor bu arada. <laughs> Nasıl da bir dakika.
Heh, heh, tamam. Sunny, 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 Sunny. Sunny, nasılsın?
İyiyim ya, sen nasılsın?
Ay, nasıl bir ses? Tövbe, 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 tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne oldu Mira?
Neyse.
Ne diyorsun Mira?
Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Like, like, like.